Free Teknoloji'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Xiaomi'nin Mi WiFi Range Extender AC1200 modelini tanıtmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ürünümüz kendisi küçük ama marifetleri büyük bir ürün. Bu ürünü kullandığınızda kullanmış olduğunuz Wi-Fi alanınızı, yani evinizdeki modemin Wi-Fi alanını çoğaltabiliyorsunuz arkadaşlar. Hem de bu işlemi kablosuz olarak yapıyorsunuz. Yani kablosuz olarak aldığınız sinyali yine kablosuz olarak dağıtabiliyorsunuz. Ve bu şekilde de tak çalıştır özelliği sayesinde ürünü evinizde herhangi bir kablolama ihtiyaç duymadan kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Üzerinde arkadaşlar gördüğünüz gibi ürünün özellikleri yazıyor. Yine biz de bunlara kısaca değineceğiz. Bakalım kutusu içerisinden çıkan parçaları tek tek göstermeye çalışalım arkadaşlar. Ürün arkadaşlar isterseniz elektronik mağazalardan alabildiğiniz gibi servis sağlayıcılardan da satın alabiliyorsunuz. Kontrol ettiğimde Türk Telekom servis sağlayıcısı bunu çok uygun fiyatlara veriyor. İsterseniz cihazlar bölümünden kontrol edebilirsiniz. Ürün içerisinde arkadaşlar ana cihazımız ve kullanma kılavuzlarımız çıkıyor. Kullanma kılavuzunda zaten detaylı şekilde ürünle ilgili bilgiler yer alıyor arkadaşlar. Ürünümüz arkadaşlar 2.4 GHz ve 5 GHz olmak üzere iki Wi-Fi bandında destekliyor. 2.4 GHz'de 300 megabit'e kadar, 5 GHz'de ise 867 megabit'e kadar, toplamda 1200 megabit'e kadar hıza ulaşabiliyorsunuz. Modeminizden almış olduğunuz Wi-Fi sinyalini kablosuz olarak herhangi bir prize takıp çalıştırdığınızda bu cihazımız otomatik olarak alıyor. Daha sonra da yine otomatik olarak dağıtabiliyor arkadaşlar. Bu ürünü isterseniz Wi-Fi çoğaltıcı, Wi-Fi güçlendirici olarak kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de bir access point olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ürünün arkadaşlar bir adet Ethernet portu var. Gigabit değil bu arada bu. Normal Ethernet portu 100 megabit'e kadar bağlantı sağlayabiliyorsunuz üzerinden. Bu Ethernet portu yardımıyla oyunu prize takmış olduğunuz alanda TV için, oyun konsolu için kullanabilirsiniz. Aynı anda hem Wi-Fi bağlantısı hem de Ethernet üzerinden bağlantı sağlayabilirsiniz. Bu Ethernet portunu aynı zamanda access point olarak da kullanabilirsiniz. Modemden almış olduğunuz Ethernet portunu direkt olarak buraya bağlantı yapıyorsunuz. Daha sonra bu cihazı kullanmış olduğunuz yerde access point olarak ayarlayabiliyorsunuz. Bu ne sağlar size? Normalde kablosuz olarak almış olduğunuz sinyali yine kablosuz olarak dağıtırsanız sinyalde bir düşüklük yaşayabilirsiniz. Bağlantı hızınızda düşüklük yaşayabilirsiniz. Fakat ürünü access point olarak kullanmak isterseniz, yani Ethernet üzerinden gelen Wi-Fi sinyalini ya da Ethernet üzerinden gelen DSL sinyalini buradan Ethernet üzerinden girip ve access point olarak dağıtırsanız modemden almış olduğunuz değeri birebir dağıtmış olursunuz. Ama diğer şekilde kablosuz olarak gelen sinyali aldığınız şekilde dağıttığınız için tabii bir düşüklük yaşayacaksınız Ethernet'e göre. O yüzden bunu tercih edebilirsiniz. Ürünün arkadaşlar access point özelliğinin yanında WPS özelliği de bulunuyor. Ürün arkadaşlar iki şekilde ayarlarını yapılandırabilirsiniz. İsterseniz tak çalıştır özelliği sayesinde direkt WPS butonu ile modeminizin üzerinde hemen şöyle gösterelim. Modemlerin arkadaşlar şu yanlarında WPS butonları var. WPS butonuna bastığınız zaman otomatik olarak WPS, bakın şöyle basılı tutalım. WPS ışığımız yanıp sönmeye başlıyor.
Burada da WPS butonumuz var. WPS butonuna bastığımız zaman ikisi birbiriyle eşleşebiliyor. Bu şekilde WPS üzerinden bağlantı sağlayabilirsiniz. Bu bağlantıda yine kablosuz Wi-Fi sinyalini alıp yine kablosuz olarak dağıtır. Herhangi bir müdahalede bulunmazsınız. Bulunduğunuz ortamdaki Wi-Fi alan bağlantısını çoğaltmış olursunuz. Ama bunun dışında eğer kullanmış olduğunuz ağa müdahale etmek istiyorsanız, yani kablosuz ağ adını değiştirmek istiyorsanız bu cihazda ya da kablosuz ağ adının şifresini değiştirmek istiyorsanız Mi Home uygulamasını yüklemeniz gerekiyor. Kullanmış olduğunuz ağa müdahale etmek istiyorsanız arkadaşlar, normalde siz bu işlemi yaptığınızda otomatik olarak kablosuz ağınızın sonuna bir isim atıyor. Buradan anlıyorsunuz ki bu cihazın bağlantısını bu, yani hangi cihazın isimli olduğunu ana modemden ayrıştırmış oluyor. İsterseniz bu cihazda bu değişiklikleri yapabilmeniz için cihaz üzerinde cep telefonunuza, tabletinize Mi Home uygulaması yüklemeniz gerekiyor. Mi Home uygulaması yükleyerek ürün içerisinde bulunan kablosuz ağ adını değiştirebilirsiniz, kablosuz şifrenizi değiştirebilirsiniz ya da ürünü access point'e çevirebilirsiniz arkadaşlar. Yine ürün üzerinde bulunan sinyalleri değiştirebiliyorsunuz. Buradaki yanan ışıkları söndürüp açabiliyorsunuz. Bu gibi özellikleri Mi Home uygulamasından yapabiliyorsunuz. Ürünümüz arkadaşlar videomuzun başında da bahsettiğimiz gibi 802.11 AC, yani 5 GHz destekli bir ürün. Yani yeni teknolojiye uygun bir ürün. Kullanmış olduğunuz ana modemden almış olduğunuz sinyali rahat bir şekilde gönül rahatlığıyla güçlendirebilirsiniz arkadaşlar. Son derece kolay bir tasarım ve kolay bir yazılım uygulaması var arkadaşlar. Ürünümüzün içerisinde RAM olarak 64 MB'lık bir RAM'imiz var. Ethernet bağlantımız söylediğimiz gibi 10/100 bağlantımız var. Yine reset butonumuz yer alıyor. Mi Wi-Fi güçlendirici cihazımız arkadaşlar 64 adet cihaza kadar bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Yani evinizde kullanmış olduğunuz 64 adet bağlantıyı bu cihazda kullanabiliyorsunuz. Ürünümüzün 2 yıl garantisi yer alıyor. Evet, ürünümüzü arkadaşlar çalıştıralım isterseniz, birlikte nasıl çalıştığını kontrol edelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk prize taktığımızda ürünümüzün sistem bölümünde turuncu bir ışık yanıyor. Bu turuncu ışık ürünün kurulumun sisteme ön yükleme yaptığını gösteriyor. Bekliyoruz arkadaşlar. Sistem bölümünde arkadaşlar mavi ışığımız sabit olarak yanıyorsa ürünümüz kuruluma hazır anlamına geliyor. Sistem normal çalışıyor anlamına gelir. Sinyal bölümünde kırmızı ışık yanıp sönüyorsa cihaz kurulum için hazır anlamına geliyor. Bu aşamada isterseniz WPS butonlarıyla eşleştirebilirsiniz. Bakın WPS butonuna bir eşleştirme yapalım, görelim bunu. Buradan WPS butonuna basıyorum. WPS ışığım yanıp sönüyor. Buradan da WPS ışığına basıyorum. Şimdi bunlar eşleşme sağlayacak arkadaşlar. Şu an mavi ışık yanıp sönüyorsa WPS eşliyor anlamına geliyor. Evet. Şu an gördüğünüz gibi WPS bağlantısı da gerçekleşti. Modem üzerindeki WPS sabit kaldı. Aynı şekilde de buradaki mavi ışığımız sabit olarak geldi. Yani cihazımız konum mavi ışığın eğer sabit yanıyorsa, buradaki sistem sinyal ışığımızda mavi ışığımız sabit yandığında kullanmış olduğunuz alan doğru alandır. Yani sinyal mesafeniz doğru anlamına gelir. Ama burada kırmızı yanıyorsa kırmızı sabit olarak cihaz ile modem arasında bağlantı yok anlamına gelir.
Bakın şu an tekrar bağlandı. İlk kurulum sırasında bağlantı sorunları yaşayabilirsiniz. Kurulum sırasında hata yapmış olabilirsiniz. Bu gibi durumda eğer kırmızı sabit olarak yanıyorsa cihaz ile modem arasında sinyal yok anlamına gelir. Şu anda mavi ışığımızın sabit olarak yanması cihaz ile modem arasında bağlantımızın olduğunu gösteriyor ve her şeyin normal olduğunu gösteriyor. Eğer buradaki ışığımız, sinyal ışığımız turuncu olarak sabit olarak yansaydı cihazımız zayıf olarak sinyali alıyor. Yani modemden almış olduğu Wi-Fi sinyalini zayıf olarak alıyor anlamına geliyordu. Bu durumda da cihazınızı yaklaştırmanız gerekiyor. Bunu çizerek anlatalım arkadaşlar. Buradaki mavi ışık arkadaşlar Range Extender yani AC1200 cihazımızın doğru konumda olduğunu gösterir. Eğer burası doğru konumda olmasaydı, yani modeme uzak bir yerde olsaydık turuncu olarak yanacaktı. Sinyalin zayıf olduğunu gösterecekti. Sabit olarak yanacaktı. Bu gibi durumda da ne yapacaktık? Cihazımızı daha yakın bir prize takmamız gerekiyordu. Bunu da şöyle aktaralım. Örneğin buranın evimiz olduğunu düşünelim. Şimdi burası modem. Şimdi modemimiz evimizin salonunda olduğunu düşünelim. Burası da yatak odası olsun. Burası da mutfak olsun. Şimdi modemimiz salonumuzda ama yatak odası evin en sonunda bölümünde. Bu gibi durumda modem odaya uzak olduğu için modemin şöyle bir Wi-Fi alanı vardır. Kendi etrafında Wi-Fi sinyalini yayar. O da modeme uzak olduğu için buradaki kullanıcılar bu modemden yararlanamaz. Bu gibi durumlarda bu tarz cihazlar kullanarak, mesh cihazlar ya da access point ya da buna benzer range extender gibi cihazlar kullanarak bu aradaki Wi-Fi sinyalimizi çoğaltabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun için yapmamız gereken de bir önemli bir nokta var. Eğer cihazımızı götürüp buraya koyarsak sinyalimizi çok düşük alır arkadaşlar. Çünkü modeme uzak, modemin sinyalini yaydığı en son nokta burasıdır. Yani burada örneğin 10 megabitlik bir sinyal geliyorsa buraya 8, burası 5 gibi sinyal düştükçe, mesafe uzadıkça sinyalin kalitesi düşer ve almış olduğunuz sinyal de düşer arkadaşlar. O nedenle modeme biraz yakın mesafede koymamız gerekiyor. Zaten bunu taktığınız prizde de zaten bu sinyalini göreceksiniz. Turuncu ya da mavi olarak kaliteyi ayarlamanız gerekiyor. Buradaki cihazımızı en son noktaya değil de birazcık daha orta noktalarda bir yere takmamız gerekiyor. Örneğin şu odanın prizine takabiliriz. Bu cihazı taktığımızda bu cihazımızın da bir Wi-Fi alanı oluşacak. Bu durumda da buradan almış olduğu Wi-Fi sinyalini buradaki kullanıcılara yaymış olacak arkadaşlar. Yani bu şekilde kullanabilirsiniz. Hatta eviniz çok büyükse bu cihazdan bir tane daha alırsınız. Onu da şuralarda bir yere yerleştirirseniz bu cihazımızın da bir alan daha oluşacak ve üçüncü bir alanda Wi-Fi alanımız genişlemiş olacak arkadaşlar. Yani cihazı modeme ne kadar yaklaştırırsanız alacağınız ve bu cihazın dağıtacağı sinyal de o kadar kaliteli olacaktır. Buna önem verin. Bunu en uzak noktaya koyarsanız sinyal kaliteniz düşük olacaktır arkadaşlar. Yani buradan almış olduğunuz 100 megabit buradaki kullanıcıya ulaşana kadar belki de 20-10 megabitlere kadar düşebilir. O nedenle cihazı ne kadar modeme yaklaştırırsanız bu kullanıcıya bu cihaz üzerinden vereceğiniz sinyal de o kadar iyi olacaktır. Evet, ürünü bu şekilde tanıtmış oldum arkadaşlar. Bu Wi-Fi üzerinden kurulumdu. Hemen diğer bir kuruluma geçelim. Ürünü reset ettikten sonra arkadaşlar ürünün tekrar bir kurulumunu anlatmaya çalışacağım size. Evet, ürünümüz şu an açılıyor. Sistem ışığımızın turuncu olarak yanması sistemin ön yükleme yaptığını gösteriyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ürünümüz mavi, sistem ışığımız maviye döndü. Sistemimiz artık normal çalıştığını gösterdi. Sinyal ışığımız kırmızı olarak yanmaya başladı. Sinyal ışığının kırmızı olarak yanması az önce ne demiştik? Cihaz ile modem arasında sinyalin olmadığını gösteriyordu. Cihazımız artık aktif olarak kurulum için hazır. Evet arkadaşlar, Mi Wi-Fi ürünümüzün kontrolü için Mi Home uygulamasını telefonumuza indirmemiz gerekiyor. Bunu Google Play üzerinden ya da Apple Store üzerinden indirebilirsiniz. Google Play üzerinden arama bölümüne Mi Home uygulaması için Mi Home yazarak arattırıyorsunuz. Çıkan ekrandan yükle butonuna basarak telefonunuza indirebilirsiniz. Ben daha önce indirmiştim. İndirdikten sonra aç butonuna basıyoruz. Bu ekranda arkadaşlar Mi Home uygulamasına daha önce üye olduysanız oturum aç butonuna basarak üyelik bilgilerinize giriş yapabilirsiniz. Ya da yeniden bir oturum oluşturabilirsiniz isterseniz de. Buradan hemen yeni bir oturum oluşturalım. Hesap oluştur butonuna basıyoruz sol alt köşeden. Açılan bölümde cep telefon numarası istiyor. Buradan cep telefonumuzu yazıyoruz arkadaşlar. Doğrulama bölümünden kod al butonuna basacağız. Burada sözleşmeyi işaretliyoruz. Kod al butonuna basıyoruz. Evet, karşınıza doğrulamayı içeren bir ekran gelecektir. Size farklı bir ekran gelebilir. Bana traktör şeklinde bir ekran geldi. Doğrula butonuna basıyorum. Ve telefonuma bir SMS gönderiliyor arkadaşlar. Doğrulama kodu 61 62 45. Daha sonra sonraki butona basıyorum. Ve oturum açılıyor arkadaşlar. Eğer daha önce Mi Home uygulamasında bir oturumunuz varsa ve evinizde Xiaomi'nin ürünleri varsa burada göreceksiniz. Örneğin bizde temizlik robotu vardı. Bunu görebiliyorum. Seçeneklerden arkadaşlar bu yeni cihazımızı bunun içerisine eklememiz gerekiyor. Hemen sağ üst köşedeki artı butonuna basıyoruz. Cihaz ekleme butonuna basıyoruz. Bluetooth etkinleştir butonuna basıyorum. Daha sonra cihazlarımızı arıyor arkadaşlar etrafındaki. Aşağıdaki seçeneklerden Wi-Fi bölümünü bulacağız. Wi-Fi amplifikatör bölümüne geliyoruz. Burada Mi Wi-Fi menzil genişletici bölümünü seçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi AC1200 geldi. Sonraki seçeneği seçiyoruz. Cihaz sıfırlamayı daha önce yapmıştık. Herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Buradan etrafındaki cihazları arıyor arkadaşlar.
İleri butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi kullanmış olduğunuz ağın, yani bağlanacağınız ağın Wi-Fi adını ve Wi-Fi şifresini görüyor. Buradan değiştirmek istiyorsanız başka bir ağ seçebilirsiniz. Benimkisini doğru olarak buldu. Sonraki sayfa diyorum. Ve cihaza bağlantı kuruyor arkadaşlar. Cihaz bağlantı sırasında bekliyoruz. Gördüğünüz gibi kırmızı ışığımız şu an bağlantı için hazırlanıyor. Ve birazdan bağlantı tamamlandığında maviye döneceğini göreceksiniz arkadaşlar. Şu an cihaz bağlantıları yapılıyor. Cihaz bağlantı sırasında beklemeniz gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi mavi ışığımız geldi. Şu an cihaz aktif hale geldi. Buradaki yüklemenin tamamlanmasını bekleyelim. Eğer burada turuncu ışık yanarsa arkadaşlar sinyaliniz düşük anlamına gelir. Şu an mavi ışık yandığı için sinyalimizin iyi olduğunu gösteriyor. Buradan herhangi bir seçenek seçebilirsiniz. Cihazın nerede olduğu ile ilgili oturma odası olarak seçiyorum. Sonraki bölümüne basıyorum. Buradan isterseniz bu ismi değiştirebilirsiniz. Bir isim belirleyebilirsiniz bu cihaza. Ana ekranda görmek için. Sonraki butona basıyoruz. Ve cihazımızın bağlantısı gerçekleşiyor arkadaşlar. Buradan anlaşmayı kabul et butonuna basıyoruz. Evet, cihazımızın bağlantısı gerçekleşti. Şu anda 2.4 GHz için ve 5 GHz için Wi-Fi isimlerini belirledi. Şu anda normalde kullanmış olduğumuz 2.4 GHz'in sonuna plus ekledi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Plus 2.4 ve plus 5 GHz olarak. Bunları da bu şekilde hangi cihaza bağlandığınızı görebilirsiniz. İsterseniz burada kullanmış olduğunuz bu şifreleri değiştirebiliyorsunuz. Wi-Fi ayarlarına butonuna basıyoruz. Karşımıza gelen ekranda isterseniz buradan şifreyi bölümünü değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz bir şifre değiştirebilirsiniz. Yani modemde farklı bir şifre, burada Access Point ya da bu Range Extender cihazınızda farklı bir şifre kullanabilirsiniz. İsterseniz buradaki ağı gizleyebilirsiniz buradan. İsterseniz yine 5 GHz içinde ağı güncelleyebilirsiniz. Aynı zamanda cihaz üzerindeki ışıkları görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan gösterge bölümünden kapatabilirsiniz. Yani karanlık bir ortamdaysa, rahatsız ediyorsa sizi bu ışıkların söndürebiliyorsunuz. Tekrar aktif hale getirebiliyorsunuz. Cihazı aynı zamanda Access Point olarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada AP modu var gördüğünüz gibi. AP moduna basıyoruz. AP moduna geçilsin bir şeklinde soruyor bize. Bunun için internet bağlantı noktası mevcut ağa bağlanarak ağı kablosuz ağı genişletmek için kullanılacak diyor. Tamam diyoruz.
AP modunda başarıyla geçildi. Amplifikatörün A bağlantısı noktasını yönlendiricinin LAN bağlantısı noktasına bağlamak için lütfen bir A kablosu takın diyor. Hemen takalım. Bunu da denemesini yapalım arkadaşlar. Göstereyim size. Access point'ler arkadaşlar modemden almış olduğunuz sinyali birebir aktarmanıza yarıyor. Yani normalde kablosuz olarak sinyalde düşüklük yaşayabilirsiniz. Kablosuz da çünkü sinyali modemden kablosuz olarak alıyor. Daha sonra da kablosuz olarak dağıttığı için mesafeye bağlı olarak veya da dış etkenlere bağlı olarak bu Wi-Fi sinyali düşük olabilir ya da kalitesiz olabilir. Bağlandığınız sinyal düşükse de daha düşük verim alabilirsiniz. Bunun için eğer mümkünse, yerinizde müsaitse Access Point olarak da kullanabilirsiniz bu cihazı. Modemin LAN portlarından bir tane Ethernet bağlantısıyla gelip hemen buradaki Ethernet portu girişine takarak cihazı birebir modemde almış olduğunuz değerlere çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular olursa yorumlar bölümüne bırakırsanız elimizden geldiğince cevaplamaya çalışabiliriz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmamanızı rica ediyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler dileriz.